Make a friend. Yok. Yalnız iyi. Ses geldi. Valla oğlum bir kastı oyun. Kastı oyun. Problem. Aç şurayı. Burada bir şey var mı? Yok. Oğlum ne yapıyorsun? Hepini sevdiğim yaptığı şekle bak ya. Aç şu kapıyı. Bak hala ölü oyuncaklar çıkıyor karşımıza. Ha. Bir saniye. Kaset bulacağız. Turuncu D V D falan var. Mı bulacağız? Ee, saniye. Bir yere takacağız. Tamam. Atla. Atlamadım. Buradan mı? Aha. Tamam. Bunun şeyini bulacağız. Kırmızıyı, sarı, yeşil. Kırmızı, sarı, yeşil. Oğlum. Hadi. Açılmıyor. Dur, şurada bir şey var sanki. Aç. Aç orayı aç. Yok bir şey. Yok. Bir şey yok. Ha. Buraya da kırmızıya ihtiyacımız var. Hatta. Ha şurada. Tamam. Sarı yeşil. Bu değil. Oğlum bu ne bu? Tank mı bu ne? Bu değişik bir oyuncak. Yeşil burnumuzun ucundaymış ya. Yeşili de aldık. Sarı kaldı galiba. Sarıyı da ben gördüm de. Görmedim. Burada bir sarı var. Dur gördüm.
Şimdi benim tepeye çıkmam lazım. Niye oradan çıkamıyoruz? Ee, e, tepeye nasıl çıkacağım? Aa, şey eksik ama ne? Şeyi unuttuk ama ne? Hadi. Aha. Lan kapıyı yanlış açıyormuşuz lan. Ee, kaset bulmadık. Bunları koy. Kırmızı kol mu lan o? Galiba. İyi getiriyor. Bir durdu orada. Oğlum ne yapıyorsun? Ver şunu bana. Ha, aldık. Güzel. Şimdi. Geride de bir yer vardı. Şurada da galiba kırmızı vardı ya. Şuraya bir bakalım önce. Sağda bir yer var. Bakamadık. İzin vermiyor galiba ya şimdilik oraya gitmemize. İyi, şuradan gidiyoruz. Tamam. Ee, gidemiyoruz. Bir saniye. Lan dur, inmeyecektim oradan, bir saniye. Şuradan geldik. Şöyle. Oğlum dur lan. Açıldı bir saniye. Buradaki şeyi unuttuk ya. Oraya mı götürecek acaba bizi?
Ben galiba bunu muhtemelen... Oğlum iğrenç. Kendimiz hareket edemiyoruz bu arada. Oğlum bir şey yükleniyor. Ee, bir yere geldik. Bir yere geldik de galiba bir yere atladık. Ha, diyor kimse oyuncaksız ayrılamaz buradan. Milletin başına musallat oluyorlar var ya. Ben bir şu merdivenin üstüne bakacağım ya. Geride bir yer kaldı ya. Kırmızı elle. Yani şimdi burada da pembe kaset istiyor. Güzel güzel. Şimdi. Ha, şu bobin. Tamam. Şuradan doladım. Şuradan doladım. Öyle mi? Bir saniye. Ulan ne yaptık? Bir saniye dur dur dur. Bir şöyle. Yok olmuyor buradan. Need a power. Bas. Yok. Doğru lan doğru. Elektriği bağlıyordum. Bir saniye. Şunu bir versene. Hmm. Şöyle. Bir saniye. Şöyle. Lan. Ben malım. Ben malım.
Şöyle geldik. Şimdi şöyle. Tamam. Ya dur. Dur bir dur. Dur. Tamam ama düşme ama senin bana. Ya demeyeyim demiyorum. Diyorum da ben malım. Oğlum şuradan geçtim. Bir saniye ya. Önce şunu bir ver. Ha. Şöyle. Biraz fazla uzattım gibi ama. Tamam, elektrik geldi. Burada işimiz yok. İndim aşağı. Bas bakalım şuna. Ne oluyor lan? Buradaki çalışıyor galiba. Şeyler oluyor. Yani. Ha, açtık tamam. Şeyler oluyor. Oyuncağı da galiba şuraya koyacağız. Ya çok ses var şu an. İnşallah sesim geliyordur. Yani. Arkada bir şey var. Galiba. Yani. Çevireceğim mi şunu? Yok. Çıkma. Oyuncak geliyor, dur. Şunu almam lazım.
Oğlum tatlı bir şey lan bu. Dur. Tamam, itemları almışız. Gel. Şuraya. Başka gelen oyuncak mı? Tutabildik. Oğlum bunu da çiziyorlar da şeye benzemiyor ya. Açılmıyor. Açılmıyor. Oğlum küfür edecektim ya ben bu oyunda. Abi gelme ya. Hayır. Aç. Aç. Açamıyoruz. Lan. Veremedim. Korktum ama. Oğlum ölmek için erken de. Ne yapalım oğlum? Kaçamadım. Sıkıştım orada, merdiveni kapatmış. Bir saniye. Oğlum merdiven açık gözüküyor şimdi ya. Dur. Ha şuradan kaçıyoruz. Dur tamam. Ya. Oğlum altıma ettim var ya. Tüylerim diken diken hala. Bir. Baş. Koş. Dur dur dur, oradan geliyor, oradan geliyor, oradan geliyor. Anam oradan geliyor, gördüm. Anam. Dedim ama kamera yok. Ya kamera yok, kusura bakmayın. Titredim, titredim, videoda titredim. Soğukkanlı olacağım. Ama patlatmış. Durmayacağım bu arada. Durmayacağım. Şu karşıdan geliyor. Şuradan. Şurada sıkışmıştım şuradan. İn aşağı. Devam et, devam et, devam et, devam et. Sağ sol bir yeri var mı? Arkamda hissediyorum. Duyuyorum. Arkamda sağ sol. Ananı. Aga. Peki oğlum beceremiyorum. Seni de seveyim, oyuncağını da seveyim ya. Dur. Dur. Kaç. Kaç.
Hadi bu sefer kaçıyoruz hadi. Gelme. Gelme. Şuradan. Şuradan geç. Shift'e basmıyor karakter. Şuradan. Şuradan indim aşağı. Sağ, solu. Soldu galiba buradan. Sol. Yapma ya. Yapma ya. Sol. Sol değil de sağım boşmuş. Gidiş yönüne göre. Hadi bu sefer yapıyoruz hadi. Gel. Gelme. <laughs> Gelme. Shift'e basamadım. Gelme. Buradan sağ. Sol. Pardon. Buradan sağ. Hadi. Sol. Aşağı. Bir daha aşağı. Hadi. Bir karakter. Buradan sağ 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 sağ. Sağ. Şöyle. Shift'i bırakmayacağım. Belki kamerayı görmüyorsunuz da her yakaladığımda titriyorum ben ya. Arkamda. Oğlum dur dur. Yanlış girdim dur. Buradan aşağıydı. İleriden sağ. Oğlum sağ. Ya kaçabilmem lazım ya. Mantıken oyun orada başlıyordur. Herhalde. Sol. Buradan sağ. Hadi sol. Aşağı aşağı. Gelme gelme. Gelme. Buradan sol olması lazım. Sol yok, sağ yok. Şey yok. Şuradan. Oğlum. Sol. Sol. Sağ.
Buradan sol. Birinci atlayış. Buradan sağa gidemiyoruz. Sol da yoktu. Oğlum sağ sol yok. Burada dur. Dur atladık. Bir gitme yok. Şuradan ha ha ha. Yol varmış lan. Şerefsiz ya. Yolu gizlemiş oraya. Dur şu sağdan. Şuradan. Gelme. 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 sekiz etti galiba bu. Gelme piç. Ezberledim yolu ya. Çarpıla çarpıla. Dur. Şöyle sağlı yapacağım. Aha girdim vallahi. <laughs> Direkt yola girdim dur. Sağ sol kontrol. Şuradan yok. Yine girdim o yola ya. Dur. Yolda dur. Şuraya gir şuraya ha. Ç. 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 Oğlum bu şuradan geliyor. Yapma. Yapma. Oğlum bu kadar şey kaçtım dur. Dur dur shift'e basamadım bir an. Oğlum. Oğlum dur. Oğlum düş lan. Küfür etme. Küfür etmedim. Küfür ediyordum az kalsın. Oğlum altımıza ettik lan, altımıza. Yeter lan. Kapı galiba gittiğim yerde kastı bir an oyun. Oo. Zorluydu. Kapalı. Bak bu videoda gördüğümüz şey yer. Çekti yer. Tamam aldık o kaseti. Sen mi? Dur. Şurada bakacağım. Bekleyin. Bekleyin biraz. Ne diyor bu?
Final log. In relation, Experiment one zero zero six, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type.
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of...
Neyse yani. Skip gitmedi. Ha. Valla kısaca dediği şu, anladığım kadarıyla oyuncakları böyle gerçekçi yapmaya çalışırken sıçıp sıvamışlar. En basit şekli bu. Yani açıklaması. Geri dön. Gitme, tehlikeli, go back, geri dön. Ha, kaç. Valla gidiş olsa geri döneceğim de. Geri dönüş yok. Yık her yeri. Bir şey olmuyor. Oyuncak mı lan şu? Oğlum sesi çok tilt ya. Dur bir kapı açılmıyor. Set mi lan şunlar? Yok kitap. Parlaklığı bok gibi oyunun. Şurayı. Bok yedik, yeni bir oyuncak daha. Galiba gerçek Playtime şuydu ya. Selamünaleyküm. Lan.
You opened my case.
Bitti mi lan? Bitti galiba o birinci chapter bir. Arkadaşlar altımıza sıça sıça oynadık ya. Son kısımda yine bir titredim ya, konuşamadım orada. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar diyelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere diyelim ve videoyu kapatalım. Skip diyelim, belki bir şeyler vardır. Yok, bir şey yokmuş. Görüşmek üzere arkadaşlar.